Hepsi siyah bunların sanki. Bu sağlam olması daha önemli de. Daha geç bozulması.
Bunların hepsi orijinal Rotring'tir.
Bu takılıyor.
Şuna işte.
Bir de bunların şu içlerinde tam şurasının içinde artık lastikli bir şey var ya. Conta mısınız? Contası mıdır nedir tam ismini bilmiyorum ama şunu tutan daha doğrusu yani normal e, standart hızını sağlayan bir tane şey var burada. Con, Rotring'in içinde conta.
Rotring mi o da?
Conta gibi bir şey. Tam şu ucun ucunda. Yani boş gitmemesini sağlıyor. Boş ileri geri atmaz.
Vallahi bilmiyorum hangi modeldeyse.
Yani sıkıştıra sıkıştıra ittiriyor bunu.
Ya şimdi belki başka.
O, o tez atıyor bazen. Niye o tez atıyor bunda?
Bilmiyorum biz o biz de bunlar.
Oradan yerine yerleştirmeye çalışıyorsun, yerinde de durmuyor. Bir defa çıktı mı gidiyor yani.
Hmm.
Ondan sonra da rahat çok çok kolay bozuluyor.
Şimdi şey de olabilir ya. E, Rotring'lerin e, sahtesi de var.
Hmm.
E, belki de sahte olmuş olabilir sizin o dediğiniz.
Sahtede ben mesela şu ana kadar bir yıl içerisinde üç dört defa rotring aldığımı bilirim. Bunların hepsi nasıl?
Kaç liraya aldınız?
Bunlar kaç lira?
yedi lira.
yedi lira.
Hı.
Fark etmiyor pek, pek de. Bu bir yıl önce kaç liraydı ya da dört beş ay.
Bir yıl önce de yedi liraydı. iki yıl önce de yedi liraydı.
Vallahi.
Evet.
O zaman beş liraydı benim aldığım da. beş lirada herhalde çok fazla sat.
Çünkü onların sahteleri de var. Çantacılar var böyle. Çantayla geliyorlar, sahte satıyorlar.
Yok onlardan değil. Direkt kırtasiyeden aldım.
Yok yok.
Şu bilim kırtasiye var ya.
Kırtasiye. Tamam işte kırtasiyelere satıyorlar.
He onlar.
Ee, hatta biz müşterinin biriyle papaz olduk burada. Ya siz dedi yedi liraya satıyoruz, biz bunu üç buçuk liraya alıyoruz. dört liraya alıyoruz. Çok pahalısınız falan filan.
O zaman dedim senin satıcının.
Vallahi dedik. Sonra aradan bir hafta geçti. Bir tane adam geldi çantayla.
Sahtesini nasıl üretiyorlar bunların?
Her şeyin sahtesi var.
Fabrikaları mı?
Var, her şeyin sahtesi var. Ondan sonra adam çantayla getirdi, dedik biz sahte almıyoruz. Abi dedi sen sahte almıyorsun ama ben burada kırtasiyelerin hepsini veriyorum dedi. Yarın müşteri gelir orada ucuz, sen de pahalı dersin dedi.
Hmm.
Biz bir kutu aldık sırf göstermek için. Ee, gerçekten onların mekanizması farklı, değişik, bunlara benzemiyordu.
Ya ben ne bileyim hepsi
On, bunlarda şöyle bir şey var. Yaptığınız zaman diye ses geliyor bunlarda. Heh, öbüründe gelmiyordu.
var. Fark etmiyor. Yerine de geliyor da bunlar zamanla içerisinde artık toz mu dolduruyor? Ne yapıyorsa şunların uçları artık yalama yapmaya başlıyor. Sonra ucundaki o dediğim o conta ince yuvarlak conta onu atıyor. O attıktan sonra zaten işi bitiyor bunun.
Olabilir yani o. Doğru.
Zamanla hepten bozuluyor yani.
Doğru.
Yani şeyin de sahtesinde de öbüründe de aynı yani. Bunların kendi
Yok, sahteleri çok berbat, ben biliyorum. Sahteyi çünkü e, elimizde vardı.
bak şu anda he, ayın kaçı bugün?
Bugün ayın on ikisi mi on biri mi?
He, Ağustos'un on ikisi değil mi? Ağustos'un on, on bir, on bir, on biri.
on biri.
Ağustos'un on biri, iki bin bir, iki bin on bir, on birinci, e, sekiz, sekizinci ayın on biri. Ben bunu sana getireceğim. Ne zaman bozulacak? İnşallah dört ay dayanır. Veya altı ay da diyelim. Yani bu şeye getireceğim.
Vallahi biz e,
Ben hiç oynamayacağım. Kendi kendine normal kullanışımı kullanacağım.
yok. Şimdi bak e, o kadar çok o kadar çok satıyoruz ki bak.
Ama yani hepsinde var bu. Hiç fark etmiyor. Bir de iki liranın çok da büyük farkı yok yani. O yüzden diyorum.
Yok yok. Şimdi ama bazı müşteriler şey bak bu kadar elimizde var on iki on iki yirmi dört yüz bilmem kaç bir, bir bu kadar daha burada var. Yani e, biz o kadar çok satıyoruz ki bunlar. Yani şikayet deseniz inanın size şikayet gelmedi diyebilirim yani.
Hmm.